Merhabalar efendim. Kanalıma hoş geldiniz. Penis boyu nasıl ölçülür? Bugün bunu konuşacağız. Penis boyu ile ilgili bir videomuz vardı. O videonun devamında bunu çekeceğimi söylemiştim. Merak edenler için penis boyunuzu ölçmeyi anlatacağım burada. Zaten çoğunuz ölçmüşsünüzdür. Uyarıldığında 10 kata kadar büyüyen bir organınız var vücudunuzda. Ne kadar derinlerdeyseniz, zihniniz ne kadar derinlerdeyse o kadar çok büyüyen bir organ. Aklınıza penisleriniz geldi. Hayır, penisten bahsetmiyorum. Göz bebeklerinizden bahsediyorum. Evet efendim, insanoğlunun göz bebekleri uyarıldığında 10 kata kadar genişleyebiliyor. Ama üzülmeyin. Penis de 10 kat olmasa da uyarılınca büyüyor. Büyüklüğü denince aklınıza sadece uzunluğu da gelmesin. Penisin çevresi, yani kalınlığını da çok yabana atmamak gerekiyor. O da kadın cinselliğinde rol alan bir boyut sağlıyor. Penisin uzunluğu nasıl ölçülüyor? Penisin kökünden ucuna kadar olan mesafe ölçülüyor. Peki kök neresi? Merak ediyorsanız o kasıklarınızın kemiğe bağlandığı yer var ya, kemiği referans alabilirsiniz. Yalnız burada bir şey söylemek istiyorum. Bazı kilolu erkeklerde burası yağla doluyor. Öyle olunca penis kısaymış gibi görünüyor. Aslında zayıfladığınız zaman 2-2,5 santim penisiniz uzayabilir. O kemikten erekte haldeyken ucuna kadar penisi ölçüyorsunuz. Bunun için bir mezura kullanabilirsiniz ya da bir ip kullanıp sonra mezura üzerinde koyabilirsiniz. Cetveli çok tercih etmiyoruz. Penisin kalınlığı nasıl ölçülüyor peki? Erekte halde, yani sertleşmiş bir penisin en kalın yerden ya bir ip dolayarak ya da yumuşak bir mezroyla kalınlığını ölçebilirsiniz. Penisiniz stresliyken, yorgunken, farklı cinsel aktivite yorgunluklarında ya da yoğunluğunda ya da hızında uyarılmanın düzeyine bağlı olarak boyutu bir miktar değişebiliyor. Onun için de farklı zamanlarda ölçüm almanızda yarar var. Farklı santimetrelerde çıkabiliyor. Çok yoğun uyarı varsa, çok yoğun bir uyarılma varsa o noktada maksimum uzunluğunu ölçmüş olabilirsiniz. Şimdi cinsellikte bu ölçülerin de yeri yok, sayıların da aslında çok da görünüm önemi yok. Ama erkeklerin fiziksel görünümlerini önemsemeleri, işte porno filmlerine maruz kalarak o penislerle kendilerini kıyaslamaları ne yazık ki penis boyuyla ilgili bir takıntıya girmelerine neden oluyor. Ondan dolayı da cinsellikte sayıların ve ölçülerin bir değeri, bir yeri de yok. Çünkü cinselliğin deneyimi fiziksel görünümden çok daha o zihinsel ve cinsel uyarılmanın açığa çıkardığı enerjiyle yakından ilişkili. Cinsel yaşamda o cinsel aktivitenin hem kadın hem de erkek için böyle muhteşem, unutulmaz bir anıya dönüşmesi için penis boyundan çok o cinsellikte alınan haz, keyif, sevişme Zevk çok daha önemli. Peki bu soruya en net yanıt ne? Penis boyutu önemli mi? Kesinlikle penisin boyutu önemli değil. En azından arzu edilebilirlik veya işlevsellik açısından. Cinsel ilişki sırasında penisin boyutu sertleşmeyi etkilemiyor. Yani büyük bir penis daha güçlü bir sertleşme sağlamıyor. Aksine daha uzun penislerde ileriki yaşamda o sertleşme problemleri normal boyutlardaki penislere göre daha fazla olduğu görülmüş. Yani o kadar da büyük deyip çok da havalanmayın, sizi başka şeyler bekliyor olabilir. Ya da daha büyük boyuttaki penise sahip kişiler cinsel ilişkide daha fazla haz mı alıyor? Hayır, hiçbir değişiklik yok. Haz derecesini de etkilemiyor. Yani daha fazla büyük bir penisi olan kişi daha çok zevk almıyor. Ya da partneri bundan daha çok zevk alacak demek çok da doğru değil. Aslında uzun penisli erkeklerin eşleri ağrı duyabiliyorlar. O noktada da bazı pozisyonları tercih ediyorlar. Şimdi bu söylediğim gerçeklerin yanında buna rağmen bazı kişiler daha büyük, daha iri bir penise sahip olmak isteyebiliyorlar. Bazen de buna gerçekten ihtiyaç duyabiliyorlar. Özellikle 10 santimin altındaysa kadınlar genellikle bunu çok tercih etmiyor ama erkekler isteyebiliyor. Toplumsal ve ahlaki değerler ve kuralların yerleşmesinde bu penis boyu ne yazık ki yer alıyor. Erkekliğin gücü gibi görülüyor, erkeklik gibi görülüyor, güçlü erkek gibi görülüyor. Böyle kavramlarla özdeşleşmiş. Ne yazık ki bu yanlış bir boyut. Böyle bir tabu, böyle bir fetişe dönüşmüş bir organ haline gelmiş. İşte ne yazık ki insanlar da bu pencereden bakarak çarpık bir pencerenin saplantısına, aptallığına kapılmış durumdalar. Çünkü erkek soyunduğunda toplumda öyle görünüyor. Sadece ortada kendisi değil, penisi gözüküyor. İster önden, ister yandan, ister arkadan, nereden bakarsa baksın tek nokta penise odaklanıyor. Başrol oyuncusu her zaman penis oluyor. İşte ona başrolü çok koyduğumuz zaman kaprisi de çok oluyor. Aklı yok, fikri var olayına dönüyor. İşte ondan sonra da hayatınız duruyor. İki kriter çok ön plana çıkıyor. Büyük ya da küçük. Penis boyu tabusu diyoruz biz buna. Ve bu aslında erkekleri de zorlayan bir şey. Adam kafasında düşünüyor, diyor ki penisim küçük mü? Bunu ülkemizde de dünyada da erkeklerin içini kemiren en önemli sorulardan biri, en can alıcı, en kahredici, en yakıcı sorulardan biri. Yine birçok anne de ya da baba çocuğunun, erkek çocuğunun acaba küçük mü diye kuşkuya kapılır. Erkek egemen bir toplumuz, erkek egemen toplumlarda olduğu gibi bizim ülkemizde de işte ne yazık ki aşılmaz tabulardan biri işte bu penis boyu tabusu. İyi eğitim almış kişilerde de ne yazık ki bu durum böyle. Yani toplumda böyle ama entelektüel seviyesi yüksek olan kişilerde de erkekliğin gücü gibi, otoritenin gücü gibi kabul ediliyor. Çünkü penis boyu erkek cinselliğiyle Özdeşleştirilmiş, cinsel hazın garantisi gibi algılanmış, erkeklik gücünün göstergesi gibi algılanmış, bir güç sembolü haline gelmiş. Ve işin bu standardı da ne yazık ki yok. Bütün neredeyse toplumlarda da yaygın bu durum. Irklarda ve farklı iklimlerde penis boyu da farklılıklar gösteriyor. Penisin anlamı ne? Kuyruk demek, biliyor musunuz? İnsanoğlunda penis kemik yapıya sahip değil. Rengi ve biçimi ırklardan ırklara, toplumlardan topluma değişiklik gösterebilir. Ten renginden bir ton ya da iki ton koyu olması normal kabul edilir. Sağa ya da hafif sola eğiklikler gösterebilir. Yani bunların hepsi normal. İşlevsel olarak normalse boyutunu aslında kadınlar kafaya takmıyor. Siz de takmayın. Ondan dolayı da var olmanın dayanılmaz hafifliğini yaşayın. Bir de şöyle bir araştırma yaptım. Penis boyu tabusu ne zaman ortaya çıkmış, nasıl ortaya çıkmış? Merak edenler için buraya kısaca bir anlatmak istiyorum. Dinsel bir inanışa göre Havva ile Adem genital bölgeleri incir yapraklarıyla kapalı. Erkek kadının önündeki incir yaprağını almış ve seyirlik bir objeye dönüştürmüş. Ama kendininkini kendi tek eline almış ve göstermemiş. Denilen o ki bundan dolayı bu tabu çıkmış. Bir de Yunan mitolojisinde bir izi var. Bir tanrısal yaratık var. Priapos. Bu Priapos Zeus'la Afrodit'in oğluymuş. Çarpık bir bedeni varmış, kısaymış. Çok kısa bir boyu ve bir o kadar da yüksek, kalkık, kocaman bir penisi varmış. İşte efsane bu ya, Afrodit ve Zeus bu çirkin bebeği kimseler <laughs> görmesin diye kırlara, bayırlara terk etmişler. İşte bahçelerde, bağlardaki Priapos'u çobanlar bulmuş, büyütmüş. Bu büyük penisine de tapınmışlar. Buradan çıkmış. Yani çok saçma bir kavram ama merak edenler için anlatmak istedim. Anne babaları endişelendiler. O çocuklarının penisleriyle ilgili bir şeyler daha söylemek istiyorum. Çocuklarda penis boyu aynı erkeklerde olduğu gibi ölçülür ama penis daha elastik bir yapıda olduğu için kökünden ucuna esneterek ölçmek lazım. Çocukların yaşlarına göre ilk doğduğunda 2-2,5 santim civarındadır. Ergenlik dönemine geldiklerinde biraz daha büyür. Bir skalası var. Oradan çocuklarınızın yaşına göre hangi penis boyu aralıklarında kontrol edebilirsiniz. Ona göre de yüreğiniz rahat eder. Ergenlik öncesi genellikle çocukların işte doğduklarında 2,5 santim demiştim. Ergenlik dönemine gelmeden önce 5-6 santime kadar gelir. Ergenlikle beraber hemen hemen erişkin bir erkek penis boyutu kadar olabilir ve 2 kat 8-10 santim arasına kadar gelmesini normal kabul ediyoruz. Ereksiyonda da bu yaklaşık 1,5-2 kat daha artar. 13 ile 16 santim arasında gelmesi beklenir. Ama ülkemiz ortalaması daha önceki söylediğim videoda da olduğu gibi 13,6 santim. Penisin büyüklüğü kişiden kişiye farklılıklar gösterebilir. Erekte bir penis 16 santimse o penis ereksiyon olmadan hali ise yaklaşık 10-11 santim civarında Normal kabul edilir. Evet efendim, penis boyu takıntısı ile ilgili, ölçümüyle ilgili, çocuklardaki penis boyu ölçümüyle ilgili, hatta penis boyunun nereden çıktığı tarihsel süreciyle ilgili de konuşmaları yaptığımız bir videonun daha sonuna geldik. Bu videonun sonunda mutlaka çocuk ölçümlerini bulacaksınız. Merak ettiğiniz konuları bu videonun altına yazmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimlerden haberdar olmak için zil ikonuna tıklamayı unutmayın efendim. Sağlıkla kalın.